Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle haritaların o gizemli ve rengarenk dünyasına doğru süper bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız?
Evet, özellikle sizlere sesleniyorum sevgili 4. sınıf arkadaşları. Bu macera tam da sizin için. Peki size bir sır vereyim mi? O haritalarda gördüğünüz renkler var ya, onlar aslında bizimle konuşan gizli bir dil. İşte bugün hep birlikte bu dili çözeceğiz ve usta birer harita dedektifi olacağız.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Öncelikle şu harita dediğimiz şey tam olarak ne? Şöyle hayal edin, bir kuş gibi gökyüzünde süzülüyorsunuz ve tam aşağıya bakıyorsunuz. İşte yeryüzünün o kuş bakışı görünüşünü alıp belli bir oranda küçülterek bir kağıda çizdiğimizde elimizde bir harita oluyor. Yani kocaman bir dağı ya da şehri avcumuzun içine sığdırıyoruz.
Haritaların tabii ki birçok çeşidi var ama biz bugün en temel iki tanesine odaklanacağız. Bunlar siyasi ve fiziki haritalar. Peki aralarındaki fark ne? Gelin yakından bakalım.
İşte bütün mesele burada. Siyasi haritalar adeta ülkelerin, şehirlerin bir adres defteri gibidir. Kimin komşusu kim, hangi il nerede başlıyor, nerede bitiyor, bütün bu sınırları bize gösterir. Fiziki haritalarsa sanki yeryüzünün bir fotoğrafı gibi. Dağlar nerede, ovalar nerede, göllerimiz hangileri, yeryüzü nasıl şekillenmiş bunu anlatır. Mesela bir Türkiye siyasi haritasını önümüze açtığımızda yaşadığımız şehrin komşularını şıp diye bulabiliriz. Veya ülkemizin komşuları olan Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı, Suriye'yi hepsinin yerini net bir şekilde görebiliriz. Yani kim nerede, sınırları ne, bu soruların cevabı siyasi haritalarda.
Ve geldik en eğlenceli kısma. Hani o fiziki haritalardaki rengarenk dünya var ya, işte o renklerin hepsi birer şifre. Bize bir yerin deniz seviyesinden ne kadar yüksekte, yani rakımını anlatıyorlar.
Haydi, bu renk şifrelerini beraber çözelim. Eğer bir yerde yeşil renk görüyorsanız, bilin ki orası deniz seviyesine çok yakın, alçak ve verimli ovalardır. Renk sarıya dönmeye başladıysa biraz yükseliyoruz demektir. Turuncu renklerse daha da yüksekteki geniş düzlükleri yani platoları gösterir. Ve geldik kahverengiye. Kahverengi yüksek dağları temsil eder. Unutmayın, kahverengi ne kadar koyulaşırsa dağ o kadar yüksek demektir.
Şimdi bu öğrendiğimiz yepyeni bilgilerle güzel ülkemiz Türkiye haritasına bambaşka bir gözle bakmaya ne dersiniz? Haydi bakalım.
İşte Türkiye fiziki haritası. Gördünüz mü? Marmara bölgemiz genellikle yemyeşil. Neden? Çünkü alçak ovalarla dolu. İç Anadolu'ya doğru ilerleyince renkler sarı ve turuncuya dönüyor. Çünkü orası yüksek platolarla kaplı. Peki ya Doğu Anadolu'ya bakın? Rengi nasıl da kahverengi, hatta bazı yerler koyu kahverengi. Çünkü ülkemizin en yüksek dağları orada bulunuyor. Ve tabii ki o masmavi renkler de denizlerimizi, göllerimizi ve nehirlerimizi gösteriyor. Artık haritaya bakınca ülkemizi okuyabiliyoruz.
Evet harita dedektifleri, şimdi bilgileri test etme zamanı. Sizin için 3 tane kısa sorum var. Bakalım kimler tam öğrenmiş.
İlk sorumuz geliyor. Diyelim ki yaşadığınız şehrin komşularını merak ettiniz. Hangi haritayı açıp bakmanız gerekir? Siyasi mi, fiziki mi?
Haydi bakalım. Düşünmek için isterseniz şimdi videoyu burada bir durdurun. Bildiniz değil mi? Cevap tabii ki siyasi harita. Çünkü bize il, ilçe ve ülke sınırlarını gösteren harita siyasi haritaydı. Süpersiniz.
İkinci sorumuz renklerle ilgili. Türkiye fiziki haritasında Doğu Anadolu bölgesi neden capcanlı yeşil değil de kahverengi? Sebebi neydi?
Hadi renk şifrelerini hatırlayın. Cevabı bulmak için yine videoyu duraklatabilirsiniz. İşte cevap. Çünkü fiziki haritalarda kahverengi renk yüksek dağları temsil ediyordu. Doğu Anadolu da ülkemizin en yüksek dağlarını ev sahipliği yaptığı için bu renkle gösteriliyor.
Harikasınız.
Ve son soru. Bu soru biraz dikkat istiyor. Fiziki haritalarda alçak ovalar ve deniz kıyıları sarı renkle mi gösterilir? Bu ifade doğru mu yoksa yanlış mı? Bu son şansınız. İyice bir düşünün. Videoyu durdurup kararınızı verin. Cevap tabii ki yanlış. Alçak ve düzlük yerleri, deniz kıyılarını biz hangi renkle gösteriyorduk? Elbette yeşil renkle. Sarı renk biraz daha yüksek yerler içindi. Aferin size, tuzağa düşmediniz.
Unutmayın arkadaşlar, haritalar sadece birer kağıt parçası değil. Onlar, üzerinde yaşadığımız dünyayı bize anlatan, onun sırlarını çözen sihirli birer dildir.
Görevi başarıyla tamamladığınız harika harita dedektifleri. Bugün sizlerle haritaların gizemli dilini çözmek çok keyifliydi. Eğer bu maceramızı sevdiyseniz yepyeni maceralarda tekrar buluşmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.